ise Şehit Hava Uçak Bakım Üsteğmen Emre Mercan düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. 20 şehidimize son veda edildi. Şehit askerlerimiz son yolculuklarına, memleketlerine uğurlandı. Gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı ile devam edeceğiz. Sayın Kütahyalı, öncelikle milletimizin başı sağ olsun. Gündemde yaşanan tüm gelişmeleri konuşmaya devam edeceğiz sizinle.
Merhaba, merhaba Ezgi'ciğim. Ben de maalesef bugün gelemedim. Başka bir işim dolayısıyla ama tabii gelemesem bile yorumumu her zaman yapacağız. Çok hassas günlerden geçiyoruz. Biz biliyorsun senle özel bir yayında yaptık. Özgür Paşa'yı ağırladık. Nasıl oldu bu iş? Onun peşinde koşmamız lazım. Tabii dün Milli Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı. Tuğ Amiral Zeki Aktürk var biliyorsun. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri ve Milli Savunma Bakanlığı Sözcüsü. Onun da haklı olduğu bir konu var tabii. Gerçekten bu konuyla ilgili iğrenç iğrenç çok sayıda sosyal medya hesabı oldu. Sosyal medya arsızları diyor buna Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler Paşa. Üstüne biliyorsun Yunanistan'ın bir iğrenç hareketi yaşandı. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias emrindeki Yunan ordusu kendi C-130'larını yayınladı. İşte C günün fotoğrafı diye C-130 uçaklarını, kargo uçaklarını, hani bizimki düşü de 20 uçak, 20 tane askerimiz şehit oldu diye Yunanistan göbek atıyor. Böyle bir şerefsizlik. Hemen de çok korkup şark edip o Yunan Hava Kuvvetleri'nin resmi hesabından olan görüntüyü geri çektiler biliyorsun. Yani bu tür çirkinlikleri yaşıyoruz. Ama aşacağız. Ben 20 askerimizin şehadetiyle neticelenen bu konunun da detaylı araştırılıp gerçeklere ulaşacağımıza inanıyorum.
Evet Sayın Kütahyalı, milletimizin başı sağ olsun tekrar. Sizin de belirttiğiniz gibi tüm incelemelerin sonunda bu hadise nasıl yaşandı hepsi ortaya çıkacak. Bizler de ekranlara getirmeye devam edeceğiz tüm gelişmeleri. Dilerseniz gündemde yaşanan diğer gelişmelerle devam edelim. Türkiye konuşuyor, bir sistem olduğu belirtiliyor. Birçok suçlama var. Bu kapsamda suçtan elde edilen gelirler var. Dilerseniz İBB iddianamesiyle başlayalım. Keza birçok suçlama, birçok iddia var, birçok isim var.
Evet.
Örgüt şeması ortaya çıkıyor. Bu kapsamda Ekrem İmamoğlu'nun altında örgütte yine yönetici kadrosunda olan isimler tek tek ortaya çıkıyor ve bunların hepsinin örgüte bir şekilde sisteme daha doğrusu katkı sağladığı, farklı kollardan katkılar sağladığı ortaya çıkıyor.
Tabii.
İddianame oldukça kabarık, yaklaşık 4000 sayfa.
Evet.
Sayısızca iddiada, suçlamada yer alan detaylar var. Birçok aslında ifade var. Soruşturma kapsamında pişmanlıktan yararlanmak isteyen kişiler var. Hepsini konuşacağız. Dilerseniz önce isimlerden ilerleyelim. Çünkü örgüt şemasında Ekrem İmamoğlu'nun altında tek tek beliren bu isimlerin farklı kollardan bu sisteme dahil olduğu yine belirtiliyor.
Hı hı.
Murat Ongun bu basın yapılanması iddiasıyla gündemde. Önce Murat Ongun'dan başlayalım ki sona doğru gittiğimizde Hüseyin Gün isminde fazlasıyla duracağız.
Evet. Şimdi aslında sistem dediğin sevgili Ezgi'ciğim İmamoğlu'nun ta kendisi. Örnek vereyim. Bak mesela iddianameden okuyorum. CHP Şişli Belediye Meclis Üyesi Umut Şenol. Umut Şenol CHP'li meclis üyesi ve daha önce metrobüslerdeki reklamların da reklam ilanlarını ihalesini almış. Üstelik AK Parti döneminde almış. Bak AK Parti döneminde bir CHP Şişli Belediye Meclis üyesi metrobüsteki, o metrobüslere girdiğimizde sağında solunda reklam panoları var ya küçük küçük.
Evet.
O metrobüslerde bulunan reklam panolarının ihalesini Kadir Topbaş döneminde almış. Devam ediyor tabii işin devamlılığı. Umut Şenol'un ifadesini söylüyorum şimdi. Metrobüs hatlarındaki açık alan reklam alanlarının benden zorla alınıp Ekrem İmamoğlu'nun kasası Hüseyin Köksal'ın şirketi Urban Medya'ya verildiğini anlatıyor. Ve bu konuda Umut Şenol, CHP'li Umut Şenol elinden reklamları, reklam hakları daha doğrusu metrobüs reklam alanları zorla alınınca önce Serdal Taşkın'a gidiyor. Kültür AŞ Genel Müdürü. Serdal Taşkın diyor ki bunu Murat Ongun'la konuşacaksın diyor. Murat Ongun'la işte senin bahsettiğin örgütün 2 numarası, İmamoğlu suç örgütünün 2 numarası Murat Ongun'la konuşuyor. Murat Ongun'u gittim diyor. Bak ifadesinden okuyorum. Neden bu yerleri benden alıyorsunuz? Bu sistemin kararı. Sistem ne diyorsa sen de buna uyacaksın dedi. Sistem nedir? İmamoğlu'nun bunlardan haberi olup olmadığını sordum. O da elbette İmamoğlu'nun haberi var dedi. Yani Umut Şenol'la Murat Ongun arasında Umut Şenol'un savcılara ifade vermesiyle ortaya çıkan şey açık. Sistem böyle karar aldı dediğinde sistem eşittir Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı fonu diye bir fon uydurmuşlar ve oraya geliyor. Bir başka örnek, bak çok somut örnekler var. Yani bak bu iddianamenin içinde problemli yerler bulanlar olabilir, her şeyi söyleyen olabilir, benim de eleştirilerim olabilir. Birazdan detaylı örnekler de vereceğim. Ama ya o kadar net şeyler var ki bunları CHP inkar ettiğinde insanlar sadece güler. Süleyman Çetinsaya çok meşhur bir müteahhittir. Avrupa konutlarının sahibidir. Vadi İstanbul var biliyorsun. Galatasaray Stadı'nın orası. Neredeyse tamamı Süleyman Çetinsaya'sın. Süleyman Çetinsaya benim de evimin olduğu Sarıyer'de Kargir bir ev alıyor Boğaz'a karşı. Orayı güçlendirme ruhsatı yaptırmak istiyor. Güçlendirme ruhsatı için başvuruyor. Diyorlar ki 500 bin dolar sisteme vermedikçe güçlendirme ruhsatı yapamazsın ve senin evi yıkarız. Bak zorbalığa bak. Mafya düzeni kurulmuş. Fatih Atik avukat. Fatih Keleş'in avukatı ve itirafçı oldu. Fatih Atik aynen şöyle söylüyor. 2023 sonlarına doğru Fatih Keleş'in Florya'daki başkanlık ofisine gittim. Keleş dedi ki Süleyman Çetinsaya'yı tanıyor musun? Yeğenin tanıdığımı söyledim. Bu adamın bir inşaat projesi var Balta Limanı'nda diyor. İşte bu Sarıyer'deki Kargir ev. 500 bin dolar verecek diyor. Bu avukat da, tabi avukatlığı falan unutmuş artık tabii. Rüşvet toplayıcılığına dönmüş Fatih Atik. Kendi itiraf ediyor. İtirafçı oldu. Bütün yaşadıklarını anlattı. Maslak'ta bulunan Maslak 42 isimli binaya gittim. Ve 500 bin dolar değerinde parayı, 500 bin dolarlık çantayı Süleyman Çetinsaya'dan aldım. 500 bin dolarla dolu olan çantayı, birebir bakın iddianameden okuyorum.
Evet.
500 bin dolarla dolu olan çantayı Fatih Keleş'in akrabası olan Zafer Keleş'e ertesi gün saat 9'da Bakırköy, Florya Basınköy'de teslim ettim. Bu para kim alacak dedim. Yani Fatih Keleş kendimi götürdü. Merak ediyor durumu. Hani avukat ya bu, ulan biz de pay alsak mı? Bu para sisteme gidecek dedi. Sistem Ekrem İmamoğlu. Peki Süleyman Çetinsaya ne diyor? Süleyman Çetinsaya diyor ki evet bana geldiler. Ben de 500 bin dolar vermek durumunda kaldım. Yoksa evim olmayacaktı. Evim mahvolacaktı. İşimi yapamayacaktım Balta Limanı'nda diyor. Süleyman Çetinsaya rüşveti veren. Verdim diyor mu? Diyor.
Evet.
Ben verdim diyor. Rüşveti alan Fatih Atik.
Ben rüşveti aldım diyor mu? O da diyor. Rüşveti veren rüşveti verdim diyor.
Evet.
Rüşveti yani 500 bin dolar çantaya koydum verdim diyor. Rüşveti alan 500 bin dolarlık çantayı aldım diyor. Ve CHP hiçbir şey yok burada, hepsi yalan. Ya kardeşim alan söylemiş, veren söylemiş. Neyi yalan, siz deli misiniz ya? Yani bu %100 bir ispat. Bak %100. Hukuken diyebilirsin Yargıtay kararına kadar herkes masumdur. Bu hukuki bir teknik detay olur. Ama şu an bunu inkar etmek, Şener Şen'in meşhur filmi vardı ya, Serhan Kutman içeri giriyordu, o da yaz kızım işte 20 gram çimento 300 kablo, hatırlıyor musun? O filmi seyrettin değil mi Ezgi?
Evet.
Gülüyorsun muhtemelen ama yani o film yakalanmış, sekreteriyle basılmış, karısı içeri girmiş, yaz kızım 20 kilo çimento, adam da çıplak, sekreterle çıplak. O sahnenin aynısı şu an CHP'de yaşanıyor. Süleyman Çetinsay'a 500 bin dolar rüşvet verdim. Bak çok basit. İddianamedeki bir basit olay. Fatih Atik, Fatih Keleş'in avukatı, ben aldım diyor. Zafer Keleş'e verdim diyor. Dahası Fatih Keleş de bunların hepsini savcıya gitti, itirafçılık pazarlığı yaptı. Murat Ongun da yaptı, Fatih Keleş de yaptı. İnkar edenler nedir artık onu bilmiyorum. Yani daha ağır konuşacaktım da neyse ağzımı bozmayayım. İkisi de pazarlık yaptılar. Bak Hüseyin Köksal değil. Daha önce de söyledim. Hüseyin Köksal benim kafamı kesseniz İmamoğlu ile ilgili bildiklerimi açıklamam. Ekrem İmamoğlu ile ilgili bildiklerim benimle mezara gidecek dedi. Hüseyin Köksal böyle bir adam. Bak dürüstçe söylüyorum. Ama Keleş'le Murat Ongun ve Fatih Keleş çıkmak istediler. Ama savcılar da bu kadar suç işlemiş insanlara senin çıkman garanti demediler. Çünkü zaten o kadar çok kanıt var ki savcıların ellerinde. Bunların itiraf etmesine ihtiyaç da yok. Görüntüler var, her şey var, kanıtlar var işte bu olayda olduğu gibi. Hüseyin Gün meselesine gelirsek, Hüseyin Gün'de ise şöyle saçmalıklar var. Bak nasıl? Olayın biz temelini koyduk. Süleyman Çetinsaya, Fatih Atik, Fatih Keleş, rüşvet pazarlıkları. Hüseyin Gün ise hiçbir şüphe yok ki casusluk işlerinin içinde zaten bunu
Suçlamalar arasında kişisel verilerin kaydedilmesi ve yayılması var. Bunun Hüseyin Gün'le mi bağlantısı var?
aynen zaten sürekli MI6'ten bahsediyor, İngiliz istihbaratındanım diyor. Doğru yalan, adamın dediği bu. Adam aynı zamanda bir şizofren mi? Evet, bir yönüyle şizofren. Ama şizofren bir adamla o zaman Necati Özkan'ın bu kadar yakınlığı, neden bu kadar yakınlık var? Neden bu kadar aranızda yüzlerce telefon konuşması var diye sorarlar. Ama mesela bu Hüseyin Gün denen adam Gidiyor, bir sürü şeyi de uyduruyor. Bu da doğru. İşte İsmet Koyun diye bir iş adamı var. O da geçenlerde Almanya'daydı. Almanya'da iş yapan bir adam. Ben Almanya'dayken bir Alman kanalında izlemiştim İsmet Koyun'u. Orada dijital işler yapıyordu. Böyle Almanya'da da Türkiye'yi temsil ediyordu. Başarılı bir iş adamı diye Türkiye'de de haberler yapıldı hatta. İktidar medyası da yapıldı. Her medyada yapıldı. İsmet Koyun application satan bir adam. Daha önce Akbil gibi biliyorsun. Tabii İstanbul Senin uygulaması gibi falan. Hüseyin Gün orada diyor ki şu adamlar benim emrimde, bu adamlar benim emrimde, benle çalışıyorlar, bu bilgileri alalım, Mossad'a verelim bilmem ne. Adam kendinde bir şeyler yapıyor. Şimdi İsmet Koyun geldi, örnek veriyorum. Almanya'dan geldi, hakkında gözaltı. Gözaltına alındı. Hüseyin Gün'ü ömrü boyunca adam görmedi. Merhabası yok, telefon konuşması yok ama Hüseyin Gün'ün onun hakkında söylediği şeyler var. Niye? İşte o sırada o Necati Özkan'a kendini beğendirecek. İmamoğlu'na kendini beğendirecek. Bakın ben İngiliz istihbaratının emrindeyim. Ben İsrail istihbaratının emrindeyim. İşte bu İstanbul Senin uygulamasını kullanalım. İçini dolduralım. İstanbul Senin uygulamasında herkesin bilgilerini alalım. İngilizlere verelim. Onların gözünde önemli bir yere gelelim. Onlar da bizi iktidara getirsinler. Ya tam bir gerizekalılık ya. Ya bizim Türker Akıncı'ya falan çıkan kimi deliler vardır böyle. Komplo teorileriyle ilgili. Yemin ediyorum oradaki gidenlerden daha deli bir adam. Bu deli adamı İmamoğlu bu kadar dikkate alıyor. Necati Özkan defalarca konuşuyor, böyle bir adam. İsmet Koyun'u da bu işin içine yok yere dahil eden bu. İsmet Koyun geldi, savcılarla serbest bıraktı. Ama İsmet Koyun ve onun gibi de böyle mağdur edilen insanlar var. Ya adamın ilgisi yok ama onları da araya katıyor. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir yapı ki bu. Öyle bir karanlık yapı ki o öyle bir birbirlerini etkiliyor ki. Anlatabiliyor muyum? Ne oluyor o zaman? Bak somut rüşvet var. Gelen giden var. Bir de Hüseyin Gün denen adamın, yani Hüseyin Gün'ü Necati Özkan'ın ciddiye alıp bu ilişkiyi kurması, o bilgileri vermesi ya hakikaten rezalet ya. Yani gerçekten hani işin şey kısmı da komik. Yani kardeşim nasıl olur da siz böyle bir hadiseyi yaparsınız? Böyle bir olayı bu adamlara yaparsınız diye insan ister istemez düşünüyor. Komik bir durumla karşı karşıyayız yani. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Burada nedir olay? Mesela Burada gıyabında hakkında konuşulanlar. Ben o konuda işte savcılarımız mesela İsmet Koyun'u bir örnek verdim. Başka böyle örnekler de var. Savcılarımız zaten onu dikkatle, titizlikle ele aldığı için serbest bıraktılar. Çünkü burada gıyabında, yani Hüseyin Gün dese ki efendim zaten Ezgi Kılıç da benim emrimde, Ezgi Kılıç da benim gibi İngiliz istihbaratına bağlıdır. Ona ne söylesek gidecek İngilizler adına bizi ekranlarda savunacak. Hayda. Seni tanımaz, etmez, merhaban yok, adını bilmezsin, suratını bilmezsin, ismini bilmezsin, telefonda konuşmuşluğun yok. Adam kendi şizofrenisiyle seni de işin içine kattı mı? İster istemez savcılar senin de ifadeni alırdı. Teorik olarak söylüyorum. Ama tabii ki olayın saçmalık olduğunu görüp İsmet Koyun'u bıraktıkları gibi bırakırlardı. Fakat böyle böyle bir sürü insan bu Ekrem İmamoğlu suç örgütü yüzünden de mağdur oldu. Bunları da dikkatle ayırmak lazım. Ama öbür türlü, mesela Süleyman Çetinsaya da bana göre dolaylı mağdur. Diyebilirsin ki rüşvet vermiş adam. Ya dün de onu ifade ettim. Ben o konuda bir hukuki düzenleme taraftarıyım Ezgi'ciğim. Çünkü inşaat işi yapan tüm iş adamları belediyeler tarafından bu parayı vermezsen işini yaptırmayız şeklinde zorbalığa kalıyorlar.
Maruz kaldılar.
Zorbalığa maruz kalıyorlar. Şimdi rüşvet alan da eşit suçlu, rüşvet veren de eşit suçlu dediğinde bunlar da bir şey söylemek istemiyor. Rüşvet alanları koruyorlar.
Peki nasıl bir düzenleme öngörüyorsunuz?
Efendim?
Nasıl bir düzenleme öngörüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ben şunu öngörüyorum. Zaten burada biraz savcılarımız fiilen onu uyguladı ama rüşvet veren kişi, bir madde eklenmiş.
Hı hı.
Eğer rüşvet verdikten sonra da gelir bunu itiraf eder, kanıtlarıyla ortaya koyarsa ama iftira atmayacak. Rüşvet veren kişi rüşvet alanı ihbar ederse buna yönelik olarak rüşvet verenin etkin pişmanlıktan faydalanması ve cezasızlıkla karşılaşması gibi hukukçuların daha iyi bileceği, ben tabi o kadar detaylı bir şey diyemem, bir düzenleme gerek. Burada ne oldu? Burada savcılarımız rüşvet verenlerle konuşunca Allah var, rüşvet verenlerin hemen hemen hepsi zaten itirafçı oldu. Adam zaten rüşvet vermiş, mağdur edilmiş. Eğer bu 500 bin doları vermezsen senin evini şöyle, şöyle yaparız, suyu çaktırmayız denmiş. Değil mi? Bu baktığında aynı zamanda mağdur. İtiraf etmiş, itiraf ettiğinde değerlendirilmiş. Onlar yargılanıyor aslında. Rüşvet vermek de suç olduğu için onlar yargılanıyorlar. Ama ben burada bir de kanunumuz diyor ki rüşvet veren, rüşvet teklifi geldiği an polise gitsin. Öyle de o anında yakalanmıyor. Adam rüşvet istediğini inkar ediyor. Ne yapsın rüşvet istenen insanlar? Yani rüşvet vermesi istenen insanlar polis gibi adamları kaydamaz.
Burada ya elbette rüşvet istendiğinde de ihbar etmek bir seçenektir. Ki vatandaşlarımız da öyle yapması gerekir. Ama maalesef böyle bir düzen var Türkiye'de belediyelerde. Bak Tayyip Bey bir laf etmişti. Kapandı. Tayyip Erdoğan çok önemli bir söz söyledi. Her belediye bir şekilde yozlaşmıştır dedi. Ya bu inanılmaz bir laf. Bak ben bu lafın hakkının verilmediğini düşünüyorum. Bunu AK Parti'ye yakın medya dahil. Her belediye az ya da çok şekilde yozlaşmıştır dedi Tayyip Bey. Bak bu çok önemli. Yani bütün bir belediyeler sistemini elden geçirmemiz gerekiyor demiş. Bir konuşması dedi. Girin Google'a bulacaksınız. Biz de yayınladık hatta. Biz Lider Haber'de de yayınladık. Bu bir yapı olmuş. Ya hadi bu neyse. Ya bir tane Yeşilköy'de bir tane kuaförden rüşvet almışlar ya. Kuaför ya. Herhalde ecri misil yaptı o. Ön tarafa şey falan mı koydu bilmiyorum ki, hani ön tarafa masa sandalye koyuyorlar ya da sundurmayla uzatıyorlar. Yeşilköy'de kuaförden 200 bin dolar almışlar ya. İşte o kuaför de o 200 bin doları verdiğinde, bunu ifade ettiğinde bence şeyden faydalanmalı. Kanuni mahrumiyet diye deriz. Ya da işte ona yönelik bir hukuki düzenlemeden faydalanmalı. Bu şekilde olursa iş adamlarının çoğu gönül rahatlığıyla savcılara gelir, rüşvet veren iş adamlarının rüşvet vermek zorunda kalan. Yoksa rüşvet vermeyi kimse istemez Ezgi.
Evet.
Kimse ondan mutlu olmaz. Ama vermek zorunda kalanlar Süleyman Çetinsaya gibi ya Haluk Ulusoy'un evine çökmüşler ya.
Tabii kim ister?
Haluk Ulusoy'un evine çökmüşler. Bugün Sabah gazetesi manşet attı. Çok doğru. 5 milyon dolar rüşvet gelirlerinden borç veriyor. Haluk Ulusoy onu veremiyor. Gidiyorlar Haluk Ulusoy'un evine çöküyorlar. Yani gerçekten sistem denilen şey bir mafya düzeni. Ama dediğim gibi bunun içinde İsmet Koyun gibi mağdur olanlar da var. Bunlara da dikkat etmek lazım. Adam İstanbul Senin uygulamasını yapmış. Bu İstanbul Senin uygulamasını yaptıktan sonra teslim ediyor. Onu bu Hüseyin Günler insanların bilgilerini toplayıp ona buna vermek için kullanmak gibi bir şey yapıyorlar. Ve sen bir şey verdikten sonra artık uygulamanın mülkiyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Ondan sonra Hüseyin Gün gibi kendini böyle ajan zanneden, istihbaratçı zanneden, ben onun doğrudan İngiliz ajanı olduğunu falan düşünmüyorum. Ama İngiliz istihbaratı da dünyanın her yerindeki istihbarat örgütleri de ben sana hizmet etmek istiyorum, ben senin köpeğin olmak istiyorum diye gelen biri manyaksa bile istifade ederler. Bak o kişi manyaksa bile, Hüseyin Gün gibi şizofrenik bir vakaysa bile istifade ederler. Bilgileri alırlar. Nitekim almışlar. Nitekim Necati Özkan'dan da o şekilde faydalanmışlar. Falan filan. Yani böyle bir silsile olmuş.
Durum bu yani kabaca durumun bu olduğunu söyleyebiliriz. Bunları dikkatle ayırmak lazım diye düşünüyorum. Bu zaten iddianame sürecinde de bunları konuşmaya devam edeceğiz.
Evet, evet.
Ezgi'ciğim.
Sizin de belirttiğiniz gibi iddianame oldukça kabarık, yaklaşık 4000 sayfa, 3900 sayfa, birçok suçlama var. Detaylar ortaya çıkıyor. Siz detaylı bir şekilde aslında iddianameyi de inceliyorsunuz. İlerleyen programlarımızda yine bölüm bölüm ele alacağız. Teşekkür ediyoruz Sayın Kütahyalı.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Sevgiler.
Değerli izleyenler, 14 Kasım Cuma, Rasim Ozan Kütahyalı ile Haber Yorum'da sizlerleydik. Günün öne çıkan gelişmelerini yorumladı Sayın Kütahyalı. Tekrar görüşmek dileğiyle Haber Yorum'u noktalıyoruz.
350 bin yuvada kalpleri saran 350 bin heyecan. Yeniden başlayan binlerce esnafa 350 bin merhaba. Her gün kurulan 350 bin huzurlu sofra. Emek verenlerin yüzlerinde 350 bin gurur. Çünkü 86 milyonun memleket aşkıyla 350 bin yeni yuva tamam.
350 bininci konutumuzu kardeşlerimize takdim edeceğiz.
Bey bak, 350 bin de olmuş.
Deme ya. Hayırlı uğurlu olsun.
Deprem bölgesindeki 350 bininci konutumuzu da tamamladık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle 15 Kasım saat 14.30'da Adıyaman'da düzenlenecek törende anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. Milletimize hayırlı olsun.
Şahane Kasım'da efsane indirimler Mondihome'da. Birbirinden şık tasarımlar %30'a varan indirimlerle. Üstelik World'e özel peşin fiyatına 9 taksitle. Hemen gel, kaçırma.
Mondihome'a bak.
2025 koleksiyonu ürünlerinde %20'ye varan indirim İstikbal'de. Belirli tutardaki alışverişinize sürpriz hediyeler de sizi bekliyor. Üstelik World'e özel peşin fiyatına 9 taksitle.
Her ev güzel İstikbal'le.
Şahane Kasım'da efsane indirimler Mondi Home'da. Birbirinden şık tasarımlar %30'a varan indirimlerle. Üstelik World'e özel peşin fiyatına 9 taksitle. Hemen gel, kaçırma.
Bak bak Mondi Home'a bak.